Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Şüphesiz ki tarihe damgasını vuran bu söz, felsefenin belki de en kışkırtıcı insanlarından biri olan, Atina sokaklarında yalın ayak dolaşan ve ardında tek bir satır yazılı metin bırakmasa da tarihin en büyük filozoflarından biri olarak anılan Sokrates tarafından dile getirildi. Bir heykeltıraşın oğlu olan Sokrates, hayatını pazar yerlerinde ve agorada her meslekten insanla konuşarak, onlara en temel soruları sorarak geçirdi. Erdem nedir, adalet nedir, cesaret nedir diye sordu. Sokrates kendisini Atina'nın uyuşuk bedenine konmuş bir at sineği olarak görüyordu. Görevi sorularıyla toplumları rahatsız etmek ve onları uyudukları derin uykularından uyandırmaktı. Peki, böylesi bir adam, hayatını hakikati aramaya adamış bir bilge neden ölüme mahkum edilmişti? Suçlamalar iki yönlüydü. Birincisi şehrin tanrılarına inanmamak, ikincisi gençlerin ahlakını bozmak, onları yoldan çıkarmaktı. Bu nedenle Atina devleti onun sorgulayıcı tavrını yerleşik düzene bir tehdit olarak gördü. Zira Sokrates sorularıyla generallerin cesaretten, politikacıların adaletten, şairlerin ise bilgelikten ne kadar habersiz olduğunu ortaya döküyor. Böylece toplumun sözüm ona önemli gördüğü insanların itibarını yerle bir ediyordu. Onun etrafında toplanan gençlerse bu sorgulama yöntemini benimseyerek babalarının ve toplumun otoritesini sorgulamaya başlıyordu. Sokrates'in asıl suçu buydu işte. Cehaleti ulu orta ifşa etmesiydi. Platon'un kalemiyle ölümsüzleşen elimdeki bu metin, yani Sokrates'in savunması bu suçlamalara karşı bir cevap niteliğindedir ama savunma yazdığına bakmayın, bu metni okurken bir sanığın af talebini ya da canını kurtarma çabasını asla bulamazsınız. Karşınızdaki bir savunmadan çok daha fazlasıdır. Bu felsefi bir manifestodur. Sokrates, yargıçların önünde yaşam biçimini yani felsefenin ta kendisini savunurken paraya, şana ve şerefe gösterilen özenin ruhun ve hakikatin bilgisine gösterilmemesinden duyduğu rahatsızlığı haykırıyordu. Bu yüzden savunma, vicdanın devletin otoritesi karşısındaki duruşunu, sorgulanmış bir hayatın değerini ve ölüm karşısında bile hakikatten vazgeçmemenin ne anlama geldiğini anlatan çağları aşmış bir derstir. Sokrates'in ayak bastığı Atina, Perikles'in altın çağındaki o görkemli şehir değildi artık. Uzun ve yıkıcı Peloponnes Savaşı Sparta karşısında alınan yenilgiyle son bulmuş, Atina'nın gururu yerle bir olmuştu. Şehir hem askeri mağlubiyetin hem de ahlaki ve siyasi çöküşün enkazı altındaydı.
Savaşın getirdiği veba salgını nüfusun önemli bir kısmını yok etmiş, yıllar süren kuşatma ve iç çatışmalar toplumsal dokuyu zedelemişti. Yenilginin hemen ardından Sparta'nın desteğiyle kurulan ve otuzlar tiranlığı olarak bilinen oligarşik yönetim, Atina'da kanlı bir terör dönemi başlatmıştı. Bu rejim yüzlerce vatandaşı yargısız infaz etmiş, mal varlıklarına el koymuş ve binlercesini sürgüne göndermişti. Bu tiranların arasında Sokrates'in çevresinde bulunmuş Kritias gibi isimlerin de olması filozofa karşı duyulan şüpheyi derinleştiriyordu. Her ne kadar Sokrates bu yönetimin kanunsuz emirlerine karşı çıkmış olsa da düşmanları onun öğretilerini bu zorbalığın felsefi kaynağı olarak göstermekten çekinmiyordu. Sokrates'in yargılandığı milattan önce üç yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde otuzlar tiranlığı devrilmiş ve demokrasi yeniden kurulmuştu. Ancak bu yaralı, şüpheci ve travma sonrası stres bozukluğu yaşayan bir demokrasiydi. Atinalılar felaketle sonuçlanan bu sürecin sorumlularını arıyordu. Neden yenilmişlerdi? Ahlaki olarak nerede hata yapmışlardı? Bu çöküşe sebep olan şey neydi? İşte bu sorular bir günah keçisi arayışında beraberinde getirdi. Toplumda geleneksel değerlerden uzaklaşmanın ve tanrılara karşı saygısızlığın bu felaketleri getirdiğine dair güçlü bir inanç vardı. Özellikle gençlerin eski kuşakların bilgeliğini ve otoritesini sorgulaması bir yozlaşma olarak görülüyor ve şehrin geleceği için en büyük tehdit olarak kabul ediliyordu. Böyle bir atmosferde hayatı boyunca yerleşik inançları, geleneksel erdem anlayışlarını ve otoriteleri sorgulamayı kendine görev edinmiş bir filozoftan daha uygun bir hedef de yoktu. Ancak korku ve istikrarsızlık içindeki bir toplum rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmek yerine o gerçekleri dile getiren sesi susturmayı tercih eder. İşte bu gölgelerle dolu, korku ve güvensizlikle örülmüş atmosferde Atina en bilge adamını ölüme göndererek kendi ruhundaki çelişkiyi ve korkuyu açığa çıkaracaktı. Mahkeme salonunda Sokrates'in karşısında Atina'nın ruhunu temsil ettiğini iddia eden üç adam duruyordu. Şairler adına Meletos, zanaatkarlar ve politikacılar adına Anitos ve hatipler adına Likon. Onların ağzından dökülen suçlamalar aslında Atina'nın kendi korkularının bir yansımasıydı. Birincisi, Sokrates şehrin inandığı tanrılara inanmıyor, onların yerine yeni uydurma tanrısal varlıklar yani daimonlar koyuyordu. İkincisi ve belki de en tehlikelisi, bu düşünceleriyle gençleri baştan çıkarıyor, onların ahlakını bozuyordu. Sokrates bir savunma avukatı gibi kanıtlar sunmak ya da merhamet dilenmek yerine bir filozof gibi mantığın kendisini bir silah olarak kullandı. Gençleri yozlaştırma suçlamasına karşı sorgulama sırasını kendisine çevirir ve baş suçlayıcısı Meletos'u bizzat tanık kürsüsüne çeker. Ona basit bir soru yöneltir. Atina'da gençleri daha iyi yapan kimdir diye sorar.
Meletos önce yasalar der, ardından sırasıyla yargıçları, senato üyelerini ve tüm Atina halkını sayar. O halde diye devam eder Sokrates, yalnızca kendisi mi gençleri bozmaktadır? Tıpkı atları eğitenin bir uzman seyis olup geri kalan kalabalığın ise onlara zarar vermesi gibi gençlerin ruhunu iyileştirme işi de bir uzmanlık gerektirmez mi? Eğer tüm Atina gençleri iyileştirirken tek başına Sokrates onları bozuyorsa bu mantığa aykırı değil midir? Ayrıca kim bile isteye çevresindekileri kötüleştirir ki? Sonunda onlardan zarar görme ihtimali varken bu akla uygun bir davranış olur muydu? Asıl ustalık gösterisi ise tanrısızlık suçlamasına karşı verdiği yanıtta ortaya çıkar. Burada o meşhur Sokratik ironi, yani bir tür bilgece cehalet tavrı en keskin halini alır. Meletos'a yaklaş ve açıkla dercesine onu kendi suçlamasının içindeki çelişkiyle yüzleştirir. Meletos, Sokrates'in tamamen tanrı tanımaz bir ateist olduğunu iddia eder. Ancak iddianamenin kendisi Sokrates'in tanrısal işler öğrettiğini yazmaktadır. Sokrates mantıksal bir silsileyle soru sorar. İnsani işlere inanıp da insanların varlığına inanmamak mümkün müdür? Ya da atlarla ilgili şeylere inanıp atların varlığını reddetmek mümkün müdür? Öyleyse tanrısal işlere inanan birinin tanrısal varlıkların kendisine inanmaması nasıl mümkün olabilir? Daimonlar ise ya tanrıların kendisi ya da onların çocukları değil midir? Bu durumda tanrıların çocuklarına inanan biri nasıl olur da tanrıların varlığını reddedebilir? Meletos suskun kalır. Sokrates zekice bir diyalogla suçlamanın kendi içinde nasıl çöktüğünü, mantıksal bir tutarlılıktan ne kadar uzak olduğunu tüm mahkemeye göstermiştir. Bu yüzden o af dilemez, aksine suçlayıcısını cehaletle suçlar. Suçlamanın kendisini yargılar ve onu mahkum eder. Bu bir sanığın savunmasından çok hakikatin cehalet karşısındaki zaferinin ilanıdır. Mahkeme salonundaki gergin atmosfer dağılıp suçlamaların mantıksal çürütülmesi tamamlandığında Sokrates jüriye değil adeta tarihin kendisine konuşmaya başlar. Burada artık mesele Meletos'un iddialarını geçersiz kılmaktan ziyade bir ömrün adandığı felsefi yolculuğun anlamını ve değerini ortaya koymaktır. Anlayacağınız savunma bir manifestoya, bir bilgelik dersine dönüşür. Sokrates'in ana argümanlarının ilki gerçek bilgeliğin ne olduğuna dairdir. O adının bilgeye çıkmasının nedenini basit bir olaya dayandırır. Delphi'deki Apollon Tapınağı'nın kahini ondan daha bilge birinin olup olmadığını söylemiştir. Bu ifadeye çok şaşıran Sokrates bunu kanıtlamak için kendilerini bilge olarak tanıtan devlet adamlarına, şairlere ve zanaatkarlara gitmiş, onlara en temel soruları sormuştur. Sonuç ilginçtir. Bu kişiler hiçbir şey bilmedikleri halde bildiklerini zannetmektedir. Sokrates bu noktada kendi üstünlüğünü keşfeder.
Doğrusu belki de ikimizin de iyi güzel bir şey bildiğimiz yok ama gene ben ondan bilginim. Çünkü o hiçbir şey bilmediği halde bildiğini zannediyor. Ben ise bilmiyorum ama bildiğimi de zannetmiyorum. İkinci olarak Sokrates hayatının merkezine koyduğu asıl meselenin ruhun erdemle arınması olduğunu vurgular. Atinalıları bedenlerine, paralarına ve şöhretlerine gösterdikleri özeni ruhlarına, hakikate ve bilgeliğe göstermedikleri için azarlar. Bu nedenle kendisini Tanrı tarafından Atina'nın uyuşuk bedenine musallat edilmiş bir at sineğine benzetir. Görevi de rahatsız edici sorularıyla toplumu uyandırmak, onları düşünsel ve ahlaki tembellikten kurtarmaktır. Bu görev uğruna yoksulluğu ve tehlikeyi göze almıştır. Çünkü ona göre insanın en temel vazifesi ruhuna özen göstermektir ve bu ancak sürekli bir sorgulamayla mümkündür. İşte bu noktada felsefe tarihinin en unutulmaz cümlelerinden birini kurar. Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez. Bu söz felsefi bir yaşamın basit bir varoluştan neden daha üstün olduğunun ilanıdır. Son olarak karşısındaki ölüm tehdidine meydan okur. Ölüm korkusunun bilmediğimiz bir şey hakkında bildiğimizi sanma cehaletinden başka bir şey olmadığını söyler. Ölümden korkmak akıllı değilken kendini akıllı sanmaktır. Bu yüzden Sokrates ölümü iki olasılıkla değerlendirir. Ya derin, rüyasız bir uykudur ki bu kazançtır, ya da ruhun başka bir diyara göç etmesidir ki orada Homeros gibi şairlerle, Odysseus gibi kahramanlarla sohbet etme imkanı bulabilecektir. Bu bir filozof için en büyük nimettir. Her iki durumda da kaybedilecek herhangi bir şey yoktur. Savunmasını bu duruşunu özetleyen o sarsılmaz inançla bitirir. Şunu iyi bilin ki iyi bir insanın başına ne yaşarken ne de öldükten sonra hiçbir kötülük gelmez. Bu dışsal olayların yani hapis, sürgün veya ölümün insanın içsel bütünlüğüne yani erdemine zarar vermeyeceği inancıdır. Asıl trajedi ölmek değil, haksızlık yapmaktır. Yargıçlarım, asıl sorun ölümden sakınmak değil, haksızlıktan sakınmaktır. Çünkü kötülük ölümden daha hızlı koşar. Sokrates ölümü seçerek hayatı boyunca savunduğu hakikate ihanet etmemiş, felsefesini bizzat kendi yaşamıyla mühürlemiştir. Oylama tamamlandığında mahkeme salonundaki hava ağırlaşır. Karar küçük bir oy farkıyla da olsa Sokrates'in aleyhinedir. Atina yasalarına göre suçlu bulunan sanığın bir ceza önerme hakkı vardır ve jüri iddia makamının talep ettiği ölüm cezası ile sanığın önerisi arasında bir seçim yapacaktır. İşte bu an Sokrates'in felsefesine olan sarsılmaz sadakatinin en parlak şekilde ortaya çıktığı andır.
Atina ondan bir pişmanlık, bir uzlaşma, belki de sürgün gibi makul bir ceza talep etmesini bekler. Fakat Sokrates suçlu değildir ki. O şehre en büyük hizmeti yapmış bir kahraman gibi konuşur. Kendisi için ne ceza hak ettiğini sorarlar ve cevabı çok gariptir. Atina'nın olimpiyat şampiyonlarını ve diğer büyük kahramanlarını onurlandırdığı yerde ömür boyu devlet tarafından ağırlanmak. Küstahça görülen bu talep aslında derin bir ironiden başka bir şey değildir. O hayatını Atinalıların ruhlarına özen göstermeleri için onları uyarmaya adamıştır. Bu bir savaş kazanmaktan ya da bir araba yarışında birinci gelmekten çok daha değerli bir hizmettir. Bu önerisiyle Atina'nın değerler sistemini alt üst eder ve onlara ahlaki körlüklerini gösterir. Elbette bu cüretkar öneri reddedilir. Onun yalvarmak yerine ölümü seçmesinin ardındaki anlam da burada yatar. Sokrates sürgünü reddeder çünkü bu felsefeden vazgeçmek anlamına gelecektir. Gideceği yeni bir şehirde de sessiz kalamayacağına göre sürgün onun için anlamsızdır. Çünkü onun için felsefe Tanrı'nın ona yüklediği bir görevdir. Varoluşunun ta kendisidir. O bilir ki gideceği her yerde aynı soruları soracak ve yine aynı otoriteleri rahatsız edecektir. Sessiz ve sorgusuz bir yaşamsa onun için zaten ölümden beterdir. O meşhur sözüyle bu durumu zaten özetlemişti. Sürgünü kabul etmek, kendi inancını inkar etmek olacaktır. Dolayısıyla bu mümkün değildir. Böylece jüri ikinci oylamayı yapar ve bu kez çok daha büyük bir farkla ölüm kararı çıkar. Sokrates bu kararı tam bir vakarla karşılar. Kendisini ölüme mahkum edenlere döner ve bir kehanette bulunur. Onu öldürerek sorgulamadan ve eleştiriden kurtulacaklarını zannediyorlarsa yanılıyorlardır. Zira onun ardından şimdiye dek susturduğu çok daha genç ve sert eleştirmenler ortaya çıkacak ve onları daha acımasızca sorgulayacaktır. İyice bilin ki bir değil bin kez ölmem gerekse de doğru bildiğimi yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Artık ayrılma vakti geldi çattı. Ben ölmeye, sizler de yaşamlarınızı sürdürmeye gidiyorsunuz. Hangisinin daha iyi olduğunu sadece Tanrı bilebilir. Sokrates baldıran zehrini içti ve bedeni bu dünyadan ayrıldı. Fakat onun ölümüyle susturulamayan, aksine daha da güçlenen bir soru çağların ötesinden kulağımıza ulaşmaya devam ediyor. Gerçekten de sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değer midir? Bu soru Atina'nın mahkeme salonundan çıkıp iki bin beş yüz yıl sonra günümüzün bilgi bombardımanı altındaki dijital agorasına, yani bizim zihnimize yerleşmiş durumda. Bugün Sokrates yaşıyor olsaydı ne olurdu? Onu nerede görürdük dersiniz? Belki de sosyal medya platformlarında en popüler fikir akımlarının altına rahatsız edici sorular sorarken, belki televizyon stüdyolarında politikacıların ezberlenmiş cevaplarını mantıksal çelişkilerle darmadağın ederken görecektik.
Ve belki de büyük şirketlerin toplantı odalarında kar ve verimlilik dışında her şeyi unutmuş yöneticilere adalet ve erdemin ne olduğunu hatırlatırken. Eminim ki bugün yaşıyor olsaydı sorduğu soruların derinliğiyle var olmaya devam edecekti. Popüler kültürün, çürümüş ideolojilerin ve kabileci zihniyetin köklerine saldıran bir at sineği olacaktı. Bize neden inandığımıza inandığımızı soracak, en temel varsayımlarımızı düşünmemizi sağlayacaktı. Sokrates'in savunması bir adamın hayat hikayesinden çok daha fazlasıdır. O her birimize yöneltilmiş kişisel bir meydan okumadır. Bizi kendi hayatlarımızın yargıcı ve sanığı olmaya davet eder. İnançlarımızı, değerlerimizi ve yaşam biçimimizi sorgulamamız için iki bin yıl öteden seslenmektedir. Bu yüzden video bittiğinde ve ekran birazdan karardığında asıl soru sizinle kalacak. İlkeleri uğruna ölmeyi göze alan bir Sokrates olmak zor ama siz olsaydınız hakikat uğruna neyi göze alırdınız?